Evet, kanalıma hoş geldiniz. Sadete gelmek gerekirse. Biz şimdi yemeğe iniyoruz. Ondan sonra tatlı yiyeceğiz. Ve sonra buz patenine gideceğiz. Hadi siz de benimle gelin. Makyaj videosunu giriş yapmadan önce çekmişim. Sıkıntı mı? Hayır. Bakıyorum. Hayır. Gerçekten hepimizin yeşil giymesi şaka mı? Şimdi biz ilk kez erkenden iniyoruz. Yani çok hızlı hazırlandık diyeceğim. Aslında uzun süre hazırlandık ama erken başladığımız için. Ay gözlerim çok güzel oldu bence. Şaka yaptım ben sana. Evet, bugünün Melis'ini görmeye hak kazandınız. Bakın. Kimse alamaz senden beni. Selam. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Saçlarımla montun uymuş şaka mı?
Gömleklerinize montunuz.
Gidelim.
Yürüyecekmişiz yine.
Bir şey mi varmış? Evet. Güzellik. Öğrenci kartı bulduk yolda. Atuyunu yapacağım. Oradan bulabilirsiniz. Erzurum'da kaldığım süre boyunca Yıldız Kent'i ilk kez geliyorum. Ve çok güzel değil mi? Şaka mı bu kadar güzel olması? Reyhan'ın hayalindeki araba. Neyse hayatım.
Buyurun. Bugün nasılsın?
Bugün iyiyim. Ben her zaman iyiyim zaten.
Saçlarım çok iyi. Tadı.
Tadı çok güzel.
Ben de güzel.
Kanka çok iyi değil şimdi.
Sonra şöyle.
Güzel. Gariplik var yani.
Ne gibi?
Ama şey değil böyle. Yenmeyecek.
Leziz.
Tadını alabilir.
Delicious.
Ne yapıyorsun orada?
Kanka anı.
Ben bir video yakaladım.
Enerjik olmaya çalışıyorum. Ama sevgi bitmez bence. Sevgi azalır, sadece yeşillenir. Ben öyle düşünüyorum.
Benim şu an fikrim değişti.
Sevgi azalır ve yeşillenir mi?
Evet, şöyle yeşillenir.
Azalmak ve yeşillenmek çok zıt şu an benim için.
Hayır, şöyle şöyle. Hiçbir şeyin sonu yok. Her şeyin sonu var diyorlar ama hiçbir şeyin sonu yok. Sevgi de öyle bir şey. Sevgi bitmez aslında. Sevgi azalıyor. Karşı taraftan bak, iyi veya kötü bir şey görürsün. İyi görürsen ne yaparsın, o sevgi yeşillenir.
Evet.
Biten bir şey yeşillenmez. Olan bir şey yeşillenir. Şimdi toprağın altında mineral olmasa o toprak yeşillenir mi? Sevgili aşk bambaşka bir şey.
Aşk değil.
Hocam aşk bir gençlik ateşidir. <laughs> Gerisi yalan.
Biten bir şey büyümez ama azalan şey büyüyebilir. Yani sevgi bitmez. Ben ona karşıyım yani. Sevgi azalır. Ben ona karşıyım.
Bu konuda bir tez yaz kanka.
Tezimizi güçlendirdik.
Teşekkür ederim.
Sevgi bir insana vermişsen onu, ne bileyim hani azalmaz. Sen onu vermişsindir ve budur yani. Onun yerine başka bir şey de aslında Reyhan dediğine çıkıyor. Doğru. Onu yeşerten de olur. Onu söndüren de olur.
Yani azalıp artmasına geliyor bu da.
Doğru. Ama ne bileyim bana sanki hep böyle bir sabitmiş gibi. Atıyorum benim sana olan sevgim, sen bana işte ne yapsan da işte gerçi bak artabilir. Sen bana işte doğru.
Artabiliyor, niye azalamıyor?
Doğru.
Emin ol, zarar görünce azalıyor.
Doğru.
Büyük bir şey yaşarsan tabii ki sevgi biter o kişiye karşı. Ama yok be.
Bence yaşananlara rağmen içinde bir değer kalır bence.
Bence azalır mı biter mi?
Değil mi?
Diyorsun.
Ama çok ileriki bir zamanda bence.
Kanka bak ben şunu yorumluyorum.
Üstünden o şey geçtikten sonra.
Duruma göre.
Pardon.
Bana geçti, bu heriflere geçti.
Bayburt kuyruğuna kopamıyor.
Ama
Ay çok güzel.
Çok lezzetli.
Çok lezzetli.
çok güzel.
Evet.
Tamam arkadaşlar. Bir arkadaşın sana bir şey yaparsa sevgin azalmaz mı?
Azalır. Ama bitmez. Çünkü benim arkadaşım da bir zamanlar.
Ama işte bu da biraz kişisel özelliklerle alakalı.
Dönüşüyor diyorsun.
Mesela ben Gülfem'i tanıdığım kadarıyla bitirebilir çat diye. Mesela ben bitiremem ama.
Gülfem bitirir.
Demez geriye.
Gaddar oldu şimdi de gördün.
<laughs> Mesela Gülfem geriye bakıp demez ki ay ne günler yaşadık demez. Ay boş ver konuşma.
Evet.
Biraz personal bir konu.
Peki şimdi yapmaktan sıkılmayacağız. Yani sürekli yapsanız da sıkılmayacağınız tek bir şey söyleyin.
Evet. Yemek yemek.
Yemek yemek. Evet. Tamam, senin kesinlikle yemek yemek. Seni çok mutlu ediyor.
Kesinlikle yemek yemek. Evet.
Video çekmek olabilir.
Sıkılmak, sıkılınca. Evet, bence de senin kesinlikle video çekmek.
Video çekmek. <laughs> Olabilir.
Hiç sıkılmayacağın şey yapmaktan keyif aldın.
Evet.
Senin?
Yalnızlıktan hoşlanan bir insan değilim. Etrafımda insanlar olsun. Ben insanları mutlu etmeyi çok seviyorum.
İnsanlarla birlikte bir şey. Yani arkadaşlarınla buluşmaktan keyif alıyorsun.
İşte ben daha çok mutlu oluyorum.
Onlarla sürekli buluşabilirsin yani.
Aynen. Aynen.
Evet.
Bilen bir insan oluyorum.
Eda müzik.
Gerçekten.
Kulaklık ve müzik.
Doğru. Evet, cidden.
Eşya da kulaklıktır.
Yürüyen müzik gerçekten.
Kanka ben yok, şiir yazmak benim artık bir yaşam tarzım
Şiir yaz. <laughs>
Çantama alabilir.
da.
Of, yaşam tarzı.
Buz pateni yerine geldik. Ama telefonumu her yere yapıştırmamı sağlayan vakumlu şeyim kayboldu. Kim nazar etti? Söyleyin, kim nazar etti? Of, bittim gerçekten. Bittim, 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 gözün aydın.
Çok eğlenceli. Düştüm yine, gördünüz değil mi? Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
İrem biraz yoruldu.
Çok yoruldum gerçekten. Uyumak istiyorum. Bye.